Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir gizem, Minecraft gizeminin üstüne karşınızdayım. Bugün Minecraft'taki creepypastalardan yine birisi olan THAT THİNG efsanesine bakacağız arkadaşlar. Normal oyun videosu çekecektim aslında, hatta yani Kingdom Rush veya San Andreas falan aklımda bir şey vardı. Dün GTA 3 attım biliyorsunuz ki. Gece 12'de de sizden gelen Minecraft'ını attım. Bu arada onun devamını da atacağım. Eğer ilgi gelirse böyle. Çünkü gerçekten güzel olur. Bakacağız arkadaşlar. Okuduk arkadaşlarımız işte anlamı falan güzel olduydu. Abi ama şu an zamanım olduğu için işe gideceğim. Pazartesi işbaşı. Zaten son pazartesi haftaya pazartesi itibaren okul var. O yüzden kusura bakma, esneme şeyi geldi. Esnedim, kusura bakma. İşte Minecraft gizemleri çekeceğiz bugün. Oyun videonu akşama doğru bakacağım artık. İnşallah fırsat bulursam. Bir de Hilmi ile de bayağı da şu seriyi çekemiyoruz, Minecraft serisini beraber. Onu da inşallah ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar bugün THAT THİNG yapacağız. İşte bu hikaye diyor. THAT THİNG'tir diyor. 23-23 seedindeymiş ve more daha special versiyonlarda, yani daha special versiyon 1 nokta şey ne lan o 1.12.2 sürümlerinde çıkarmış bu efsane. Oralarda görülmüş 1.12.2. Aynı bu Devalex de vardı. Ona da belki bakarız arkadaşlar. O sürümde gözükmüş. İşte fotosunu falan almış herhalde. Bir şeyler olmuş falan filan. Loaded Again 1.18.2'de, sonra tekrardan 1.18.2'de görülmüş arkadaşlar. Bu efsane. Void City Web Video for güvenli bir şeyler olmuyor mu diyor. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, müziğimiz çalıyor. Evet, normal. Minecraft bu arada ben şöyle büyüttüm ama büyütülmüş şekilde yani, ya boşver. İşte bir tane yine oyuncumuz. Yani şöyle biraz hızlandıralım buraları bu arada. Bu videoyu bu arada hiç yine aynı şekilde hiç izlemedim. Ya buralar normal herhalde, öylesine gezecek. Şöyle birazcık hızlandıralım arkadaşlar, geçmeyelim de. İşte burada ağaçlara falan kazıyor. İşte etrafta normal bildiğimiz bizim yaptığımız şeyler yapıyor. Oha, bir stek neredeyse odun kazmış lan eliyle. Evet, odun falan yapıyor. Şu anlık gayet sakin. Şöyle hızlandırıyorum arkadaşlar. Allah belanı versin. Geri zekalı ya. Vallahi bu YouTube'un reklam olayı gerçekten bir şey diyemem ama yani her yerde bu zaten böyle. Neyse işte. Maden kazacak anladığım kadarıyla aynen. Oo, bir maden buldu. Küçük böyle kömürler kazıyor. Bu arada bu aynı dedim 1.12.2 olduğu için eski doku tabii ki de 1.14'te değişti. 1.12.2'de görülmüş bu efsane. Sonra tekrardan anladığım kadarıyla arkadaşlar 1.18.2'de görülmüş tekrardan. Yani bu efsane hala gerçekse bilmiyorum. Varmış oyunda veya bilmiyorum. O videonun sonunda zaten gerçekçiliğini falan tartışırız.
Neyse işte. Bu arada siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Son bir haftamız ya. Bu hafta sonu Allah belasını böyle işin. Vallahi arkadaşlar eğlenebildiğiniz kadar eğlenin. Ben de eğlenebildiğim kadar eğleneceğim. Bu aralar Flash oyunlarına sardım. Bu hani Y8 Browser diye bir uygulama var demiştim ya. Oradan oyun bilgisayarda o Flash oyunları oynuyorum. Onun dışında GTA Sans falan GTA oynuyorum. Bir de işte öyle işte bir şeyler yapıyorum işte kendi kafamda. Eğlenin yani. Eğlenmez de bakın son haftanız. Ya ben neyse kendimi geçtim ya 11. sınıf çok kafaya takmıyorum ama siz çok daha iyi geçirmeniz iyi olur. Eğer ilkokul ortaokulsunuz. Gerçi ortaokul falan güzel yani gerçekten. Neyse işte konumuzdan sapmayalım. Koyunların yünlerini kesiyor. Domuz öldürecek herhalde orada da. Evet, kritik vurarak öldürdü. Normal şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle biraz daha hızlandıracağım. Hatta şöyle geçelim biraz ya. Şöyle. Umarım orada bir şey kaçırmamışımdır. Ben geri şey yapacağım. Videomu da içine etmek istemiyorum. Şeker kamışını falan topladı. Tamam, bir şey görmemiş. Tamam. Sonra fırında crafting table'ın yanına gidiyor. Evet. Yünlerini falan koyuyor. Galiba artık birazdan olaylar kopmaya başlayacak. Yatak yapıyor ve klasik. Bu beyaz yataklarda yani renkli yataklarda tam bu 1.12'de geldiydi hatta. Hatta 1.12.2'de geldi. Direkt bu sürümde geldi sanırsam hatırladığım kadarıyla. Zaten 1.12.2 hani tamamıyla doku yani blok güncellemesi olduydu tamamıyla. Onun dışında bir şeyler daha geldiydi ama genel olarak öyleydi. Evet, müzik hala normal. Gerçi biraz gerilimli mi oldu müzik, tam anlamadım ama. Evet, yine klasik. Ya bu eski doku daha güzeldi bence ya oyunun. Yani şu anki doku da kötü değil de bence eski doku. Bir de bize eski bir nostaljik his yaşattığı için tabii daha güzel gözüküyor, görünüyor. Evet, seedlerine yerleşiyor. Küçük ama en basit şekilde tarla yapıyor abi kendine. Güzel. Gayet güzel yani. Gel kendi kafasına göre takılıyor. Bu THAT THİNG efsanesi bu arada galiba bu şu anda hani bu oyuncunun bulunduğu biyomlarda daha fazla çıkıyormuş. Hani bunu görenler, gerçi birden fazla gören de var galiba. Bilmiyorum tam ama var illa. Şey. Gerçi bu şu anda videoyu çeken bu arada Ray Glom Creepers adında kanal izliyoruz. Bu canlandırıyor. Yani bu direkt yüksek ihtimal şey değildir. Olayı yaşayanın gözünden bakmıyoruz şu anda galiba sanırsam. Çünkü hani canlandırıyorlar. Ama normal oynayarak yani çünkü adam kaydet, yani herkes kaydetmiyor sonuçta. Çoğu kişi kaydetmiyor zaten öyle oyun oynarken. Normal oyun oynuyor. Yüksek ihtimal biz şu anda canlandıranın oyununu izliyoruz ama bilmiyorum, belki gerçek oyuncudur. Bazen de gerçek oluyor çünkü. Ama bu işte biyomda gözüküyor. Bu o, karanlık mı diyeyim, ne deniyor? Kahverengi, koyu kahverengi ağaçların bulunduğu biyomda işte. Kurtlar falan da oluyordu hatta burada galiba. Kurtlar burada mı oluyordu? Yok, karlı olan da herhalde oluyordu. Bilmiyorum, kurtlar galiba burada da oluyordu. Evet, şu anda kendi arkadaşlar belli bir büyüklükte ev yaptı.
Yani klasik ya bu adam tam bir klasik oyuncu bu arada. Hani eskilerden bu belli yani. Yaptığı yapılardan falan belli yani. Tam böyle eskiler yaptığı şeyler yapıyor çünkü. Ben de yapardım ya. Güzel oluyor harbiden öyle. Evet, orayı da kapat. Hatta oradaki blokları kır bile anasını. Evet, artık ev sana kimse zarar veremez ama öyle mi gerçekten? Bu arada evi garip yaptı. Crafting table'ı falan üstte kaldı. Oo. Arkadaşlar gece oldu. Lanet olsun. Birazdan bir şeyler çıkacak. Videonun yarısına geldik zaten. Şöyle biraz daha hızlandıralım. Uyuyor. Güneş doğdu. Evi de güzel. Şu anlık abi videonun yarısına kadar hiçbir sıkıntı olmadı ama galiba şimdi bir şey olacak abi. THAT THİNG efsanesi. Hadi bakalım nerede? Aa, bataklıkta da olabilir. Bataklıkta ve orada çıkıyor arkadaşlar. Bataklıkta da çıkıyor. Çünkü yani böyle bayağı bir ağaçların olduğu yerde çıkıyor bu THAT THİNG arkadaşlar. Normal ovalarda falan çıkmıyormuş. Göğe denildiğine göre. Bataklıkta da olabilir yani. Zaten var şu bataklık biyomunu oldum olasıca bir sevemedim arkadaşlar. Bir hoşuma gitmiyor yani. Evet, galiba yatağı için ya da boya, herhangi bir boya işi için çiçek topluyor. Gayet şu anda iyi yani, sakin. Aslı. Abo! Orada vallahi gördük. Ananı avradını satayım. Arkadaşlar. Oo, müzik efsaneleşti abi. Dur bir dakika. O tam devinin yanında bir de. Oğlum ben oradan kaçarım bu arada. Evinin yanında lan. Oha arkadaşlar, bu arada bu olayı yaşasaydınız ya da bu arada yine yaşadığınız <laughs> klasik söylemezsem olmaz, oynatma listesini oluşturdum bu arada Minecraft anılar diye. Böyle garip yaşadığınız bir olay varsa bu videonun altına da yazabilirsiniz. Evet. Okumaktan keyif duyuyorum çünkü. Korku anılarını ben de hani güzel böyle hani anılar görmüş oluyorum. Yani artık sizin yaşadığınız anılar falan iyi oluyor. Ve Allah belanı versin ya. Arkadaşlar neyse. Devam ediyoruz. Evet, şu anda sandığa koyuyor koyacaklarını işte. Biraz daha hızlandıralım. O. Hadi. Haydi koluna gördü arkadaşlar. Oğlum bu var ya olay. Bu arada acaba canlandıranın gözünden mi görüyoruz yoksa gerçi olayı yaşayanın gözünden mi? Onu videonun başına herhangi böyle bir şey demedi ama galiba arkadaşlar canlandıranın gözünden mi? O gerçek oyuncu da olabilir. Ona bir şey diyemem ama arkadaşlar böyle bir olay yaşanmış gerçekten. Hadi abi, nerede o herif? Anam. Abi burada bir yerde bu. Bu arada kalite düşük mü ya? Yo. Abi.
Burada mı lan? Abi bayağı gerilimli oldu. Evet, video arkadaşlar şu anda olaylar dönmeye başladı. Bu bloklar acaba... Aa, gülünç şey lan. Bir dakika arkadaşlar. Fark ettiyse bak bak. Gülünç surat hani. Gördünüz mü? Bu adamın yaptığı bir şey değil herhalde. Baksanıza bildiğiniz adam gülen surat yapmış. O THAT THİNG midir nedir efsanesi. <clears throat> Öyle şey. Neyse işte. Hadi üstte. Oo, aa, bu bir de çığlık sesi falan duyuruyordu bunu görünce. Doğru, öyle bir şeyler de okumuştum. Bu gizem hakkında. Nereye gitti lan bu? Oğlum bu adamdaki cesaret de harbiden helal olsun yani, bilmiyorum. Belki canlandıran o yani gözünden seyrediyoruz bilmiyorum da hani gerçekten yapıldıysa böyle bir şey harbiden nasıl yapıyoruz oğlum, ben cesaret edemem yani. Nereye gitti lan acaba? Oğlum arkasından falan belirmesin de bir anda. Iron Pickaxe güzel. Güneş batıyor. Haydi. Asıl olay şimdi başlıyor. Gece olacak. Abi ben bu dünyada oynamam ya bu arada. Harbiden yani gerçekten böyle bir şey olsa ciddi söylüyorum. Oo. Yağmur yağdı. Ah, yağmur yağdıysa sıçtı zaten. Abi evin içine çıkacak gibi geliyor ya. Abi ne oluyor şu anda? Yaratık var diyor ya etrafta, dur. Müzik heyecanlandı. Ne oluyor lan şu anda? Vallahi arkadaşlar şu anda anlamadım ne olduğunu ama garip bir olaylar oluyor yani, herhalde geliyor o. THAT THİNG denen yaratık. Yok şu anda bir şey yok ama arkasına gelir mi diye korkuyorum. Geri oğlum evine ya. Arkadaşlar son 2 dakika bakalım neler olacak. Sandığına bakıyor. Sandıkta herhangi bir çalınma yok yani. Çalmamış herhangi bir şey şerefsiz. Vallahi herhalde gelecek. Bilmiyorum videonun sonunda. Belki de hiç gelmiyordur. Bilmiyorum da hani gelir gibi geliyor. Kılıcı yaptı. Vallahi taş kılıç seni kurtaracağını hiç sanmıyorum ya. Vallahi biliyorum yani. Ben yani en azından bir elmas kılıç lazım ona en azından.
Şu anda madene giriyor. Oğlum madene falan girme. O durumda madene girilmez. Kapat kendini bir yere. Vallahi ben böyle bir şey olduğunu arkadaşlar. Neyse videonun sonunda söyleyeyim. Zaten yaklaştık. O. Will find I will find you. Seni buldum mu demekti lan find you. Seni görüyor mu, izliyor mu? Seni biliyorum gibi, seni buldum gibi bir şeydi herhalde. Seni izliyorum gibi bir şey, o anlamlara geliyor. Tam bilmiyorum da. Yani seni izliyorum kardeşim diyor. O sağda gözüktü herif. Abi. Kolu gözüküyor köpeğin. Abi. Oo. Arkadaşlar video bitti. Ve diyor Bevare 23-23 seed'ine girerseniz diyor tekrardan bunu denemeyin mi diyor. Ever try it. Bunu tekrardan bir deneyecek diyor. Neyse arkadaşlar bilmiyorum. Ben olsam onu söyleyecektim. Yapacağım şey arkadaşlar 2 blok kazar, daha sonra 3 blok kazarım. Ama hani yerin üstündeyse ya madendeki böyle yer altındaysa 2 blok kazıp içine girerim. Yeryüzündeysem de 3 blok kazıp içine girerim arkadaşlar. Yani kendimi kapatırım böyle dar bir yere. Yani ben böyle, öyle bir şey olsa ben öyle yaparım yani. Bu arada siz bu olayı yaşasaydınız arkadaşlar ne yapardınız? Gerçekçilik konusunu konuşacak olursak arkadaşlar onu da konuşalım. Bence benim düşüncem bu efsane de arkadaşlar bence yani baya bir fanların uydurduğu bir efsane. Bence bu da gerçek bir efsane değil ama bilmiyorum arkadaşlar tabii ki de. Tam kesin bir şey diyemeyiz ama bence bu da gerçek bir efsane değil. Çünkü hani bilmiyorum ya, böyle çığlık seslerinin gelmesi, böyle bir tipli bir yaratığın olması. Hadi böyle bir yaratık oldu diyelim, ona bir hadi oldu diyelim de yaratık, kağır, çığlık sesleri vesaire, tabela bırakması. Tabela bırakması da pek gerçekçi değil. Yani o yüzden pek gerçek olduğunu sanmıyorum. Ya açıkçası söyleyeyim zaten ben genel olarak söyleyecek olsam Herobrine hariç bana hiçbir efsane o kadar da gerçek gelmiyor. Bir Herobrine gerçek geliyor birazcık. Neyse işte videoyu da bitiremem arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlardaki fikirlerinizi yazın ve eğer anılarınız varsa da Minecraft'taki yaşadığınız korkularınızı yazabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki görüşürüz ve bye bye.